Gel, gel sevdalım. Gel ki gözlerin gülsün. Yer etmiş yüreğime sevdan. Gel ki ölümle sarayım seni. Gel şafağa gidilen yolun şarkısını söyleyerek birlikte yakalım özgürlük ateşini. Gel yüreğimin kızıl koncası. Ölüm çocukların gözlerinde sulanmadan gel. Gel ki dinsin yüreklerin sancısı. Ekmeğimde tuzum ol, bardağımda suyum, dudağımda sözüm ol. Özlem yanığı oldu ki gözüm. Gel de kesilsin zulmün soluğu. Namlulara mermi sürülmeden gel. Yargısız hesabım görülmeden. Kızıl güller açsın bahçemizde. Korkusuz başı dik yaşasın çocuklarımız. Kurtar emekleri sömürü çarkından. Özgürlüğe zincir vurulmadan gel. Gel de coştur sevdamızı damarımdaki kanımın ateşiyle. Gel karanlığıma ışık ol. Anaların yüreği yasa düşmeden gel. Gel de oğul sıcaklığında sar gözleri kanayan anaların yüreğini. Gel ki karayel gibi eritsin buzdan barikatı güneşin. Seni bekler çocuklarımız, soğuk çadısız komşularda, tarlada, fabrikada, maden ocaklarında, işsiz sokaklarda. Ekmeğe doymamış çocuklar bekler yolunu. Gel de güldür bizi, gülmemişliğimiz son bulsun. Güldür ağız dolusu, umut dolu yüreğim susmadan gel. Bırakmayız seni ellerimizden. Sıkı tutacağız avuçlarımızı. Emeğimiz yağmada gel. Gel, alın terimin sularıyla serinlet yüreğimi. Sevdalıma sarıldığım ilk gece gibi gel. Sarsın kavgamın ateşi, sarsın bütün dünyanın yüreklerini. Gel gayrı, gel gayrı sevdalımın kızıl saçlı kızı. Gel ki dünyamıza gö- gelin götüreyim seni. Ezilen bütün insanlar adına gel. Aşk olsun, sevda olsun, hürriyet olsun, özgürlük olsun gelişinin adı. Özgürlük olsun, özgürlük olsun.
Eylül zamanı çatlamış tohum, yangını dalından taşmış kızıl gülleri. Eylül zamanı çatlamış tohum, yangını dalından taşmış kızıl gülleri. Seslerini bırakıp barikatlara, çığlık olup saplandılar suskunluğa. Seslerini bırakıp barikatlara, çığlık olup saplandılar suskunluğa.
Üç yürekle doğruluk özgürlüklere, yıldız yıldız umudu yazdık göklere. Üç yürekle doğruluk özgürlüklere, yıldız yıldız umudu yazdık göklere.